Aha, açıyorum.
G T A beş.
Hadi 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 hadi.
G T A beş.
Daha daha hadi kardeş.
Tamam.
Aa ayağım ağrı, araya sancı girdi.
Evet, kramp kramp.
Kramp, kramp o. Bir şey olmaz.
Jose
Her zaman oluyor.
Neyi?
Kramp.
Kramp.
bir şeyler anlatıyor.
Hareketsizliğinden dolayı biraz hareket etmemiz lazım. Zayıflamamız lazım.
G T A beş.
Yani diyete başlamamız lazım artık.
Hatırlar mısın? Altı sene önce iş yerindeyken benim bacağıma nasıl kramp girmişti. Yerde ağlıyordum.
Evet.
Sen İsmail ve kaldırıp maçına maçına götürmüştünüz.
Evet.
O zaman Yasemin Günhan annesi Servet teyzem buradaydı.
Evet, hatırlıyorum.
Hastaydım diye gelmemişti bize.
Hı hı.
Yenge, ben hasta olduğundan kaç gün sonra, bir, bir gün sonra mı Servet buraya geldi?
Yönlendiriyor arkadaşlar.
Biz siz de size gelmişti ya.
Jose Mourinho'nun uyarılarından sonra
Bir gün sonra. Evet. Demiş Sema teyze, bana bir şey olsaydı Menişem abi üzülürdü.
Evet.
Szymański solda.
Sana hiçbir şey olmaz inşallah.
Yok yok. Bana bir şey, bana bir şey olsaydı Menişem abi üzülürdü.
Forvet'in
Evet.
Elif teyzem kaynanam üzülürdü.
Aynen.
dizi sevgili
Hazal teyzem üzülürdü.
Tabii ki de.
futbol severler.
Ondan sonra kaç o kadar üzülürdü. Süleyman Hocam üzülürdü.
Seni sevenler üzülürdü.
Üzülürdü.
Aynen.
Oğuz, Çağlar.
O yüzden.
Çağlar. Fred.
Fire çakmak taş.
<laughs>
<laughs> G T A
Ayağından açtı topu.
G T A beş.
beş.
İsmail şimdi.
Hadi kardeş.
Çağlar. Fred.
Mustafa maç ne olacak Mustafa?
Skriniar.
Fenerbahçe gene üzdü sizi Mustafa.
Oosterwolde.
Hey ya.
En solda pas istedi Szymański.
Nasıl olacak peki bu?
Oosterwolde. Bıraktı topu ona. Fred.
Mustafa.
İsmail.
Bravo.
Vay vay vay.
Mustafa'dan hayranlarına kalp.
Ay, takipçilerine mi yapıyorsun?
Çağlar.
Takipçi yapamadı. Ha. Ha.
Oğuz yine Çağlar.
Süpersin, harika.
Gözün de aradan çıkıyor.
Dakika altmış sekiz.
Takipçilere kalp. Vay, çok ince düşündü. Hiç aklınıza öyle gelmedi Mustafa bu.
Hayranlarımıza.
Benfica.
Mustafa böyle de naziktir.
Oosterwolde.
M nasıl oluyor bu da M?
Szymański.
M elinle zor yapman, yapabiliyor musun?
Oosterwolde. Çağlar.
<laughs> O ne? Rock and roll yaptı. Rock and roll.
Bu.
Çağlar.
Ay.
O değil. Bu değil abi.
Talisca.
A B ile A B ile.
O ne ki?
A.
Aa, evet.
A, ha, A harfi.
Szymański sıyrıldı Aursnes'ten. Sebastian Szymański.
G T A beş.
Hadi kardeş.
Pas denemesi ama iyi bir pas olmuyor. Aursnes. Dedic.
Ama ne diyorsun?
Yine Aursnes zıplayarak müdahale
O hareketi yap, anlaşmamız var. O hareketi yaparsan ben de G T A beş derim dedim sana.
Evet.
Dedic.
Anlaşmadık mı? Ah, G T A beş görüyorum.
Hayır hayır kardeş.
<laughs>
Ee,
Dediç.
Orta saha özellikli bir oyuncu olduğu için Aursnes
G T A beş. Mustafa ben bilgisayarı açıyorum.
Hadi hadi kardeş, hadi kardeş, hadi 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 kardeş.
Ee, evet.
Mustafa hadi kolanı iç, yerine geç. Muhammed Şefi de yerine geçsin. Bak e, kolu ağrıdı artık.
oraya da destek sağlıyor.
Rock and roll Mustafa. Mustafa.
G T A beş.
Hadi kardeş.
Ama gerçekten G T A beş bu sefer. Tamam yeter.
Aynen.
Ben bilgisayarı aç.
Hadi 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 hadi
Hadi yerine geç.
Hadi hadi bak.
hadi hadi. Hadi
Hadi yerine geç.
Mustafa.
kardeş, hadi kardeş.
Hadi. Hadi.
Rios'a.
Hadi bakalım. Buraya mı gelmek istiyorsun, oraya mı?
Rio.
Buraya.
Tamam. Kolanı iç, buraya geç, ben de yerime geçeyim.
Barreiro hareketlendi.
Hadi bakalım.
İsmail önemli müdahale. Pası Fred'e. Fred tek top Dedic'e girdi.
Mitçe, mitçe, ley, ley.
İsmail Barreiro takipte oldu.
Ley, ley.